Ben bloktayım, şu bloktan dedi birisi gönderdi dedi. Ondan dedi, ben dedi Ramazan kayıt alacağım ne olur dedi. Ben dedim ben peşin vereyim.
Evet.
100 lirayı verdim. He, vermedi.
Vermedi yani.
Ha. Bana da şöyle yaptı.
Sizinki nasıl olmuştu?
Kapı çaldı. Açtık kapıyı. Sonra dedi ki benim evet İnsan bir diyor ki Ramazan günü bir kendine el açtığı yapsın dedim.
Yani değil mi? Kapalı.
Hadi alayım. Ebru Hanım benim kaç yıllık müşterim demiş. Ondan sonra sürekli benden alıyor. Kapı çaldık. Açtım kapıyı. Sonra yaşlı bir teyzemiz elinde kova tereyağları var dedi işte. Bana uzattı, alır mısınız dedi. Ondan sonra ben de ne kadar dedim fiyatı dedim. Yaşlı bir teyze, ben bu senelerden beri buraya süt satıyorum falan dedi. Bu mahallede beni herkes tanır dedi. Ama aslı yokmuş, kimse tanımıyormuş. Ondan sonra ben de üzüldüm, dedim ki iftar vakti dedim kadına bir hayrım olsun dedim. Bari alayım dedim. Ondan sonra 80 lira olduğunu söyledi. Sürekli süt sattığını, daha yumurta sattığını söyledi, köy yumurtası. Onlardan da alırsan getireyim falan dedi. Sonra ben de aldım, eşime söyledim alayım mı dedim. O da sen bilirsin dedi. Al dedi. Aldım ama o indiğinde ama elime aldığımda vıcık vıcık bir şeydi. Bu tereyağı değil, bir şey değil. Ondan sonra un gibi bir şey böyle patates püresi mi margarin karıştırmış galiba, yoğurmuş. O şekilde insanları dolandırıyor. Herkes mağdur oldu ve benim ismim yazıyordu kapıda. İşte benim sürekli müşterim demiş. Ebru Hanım benim sürekli müşterim, sürekli benden alıyor demiş. Aslında alakası yok. Senelerden beri ben burada satış yapıyorum demiş. Hiçbir alakası yok. Herkesi bu şekilde dolandırmış. Ben mağdur oldum. Kimse mağdur olmasın diye de bu şekilde anlatayım dedim. Bunlar bir galiba 5-6 kişiler. Hani yaşlı teyzeleri şey yapıyorlar. Bu şekilde insanları duygu sömürüsü yapıp kandırıyorlar.
Biz Kocaeli Derince Yenikent Mahallesi'nde bir sosyal medya hesabı oluşturduk. Burada sosyal medya hesabında birbirimize dayanışma içerisindeyiz. Ve bu tereyağı ile ilgili olan konuda da mağduriyetini dile getiren onlarca kişi oldu. Kendileri birebir anlattıklarında gelen teyzenin kapalı, yaşlı bir teyze olduğunu ve inekleri olduğundan dolayı kuru ekmekleri toplamak istediğini, aynı zamanda tereyağı sattığından kişileri bilgilendirmiş. İnandırıcı olmak için de kapılarda ve paspaslarda gördüğü isimleri kullanarak beni işte Makbule Hanım, Esen Hanım gönderdi şeklinde isimler kullanıp güven duygusu oluşturmaya çalışmış insanlarda. Ve her yazan aynı hikayeyi, benzer şeylerden bahsediyordu. Sonuç olaraksa getirdiği şey tereyağı değil, margarinle patates püresi arasında ne olduğu çok da belli olmayan, tavaya koyduğumuzda tamamen suya dönüşüp eriyen bir şey olduğu anlaşıldı.
Yani mağdur sayısı şu anda oldukça fazla. Yani bir 30 kadar kişi bize yazan, fakat yazanlar da yazan kişiler sayısı dışında da komşum, ablam, yakınım, akrabam şeklinde de ifadeleri var. Çok daha fazla kişiye ulaşmış. Sadece Yenikent'te kalmamış, Körfez Kent, Derince, Kuruçeşme'den bile sonradan okuyup da bize ulaşanlar oldu. Bunların yorumlarını ve kişilerin dile getirdiklerini paylaştık sosyal medya hesabımızda da.
Oğlum işte zili çaldı. Buyur dedim hanımefendim. Elinde böyle böyle aynı böyle tutuyor. Kovanın içinden bir tane çıkarttı. Dedi şey dedi, teyze dedi tereyağı satıyorum, yumurta satıyorum, peynir satıyorum. Dedim ben şu anda dedim maaş almadım. Ben eşim dedim öldü. Ben yalnız yaşıyorum dedim. Ondan sonra dedim veresiye verirsen dedim alırım dedim aylığa dedim. Hayır dedi veremem dedi. Ben dedi çocuklarıma dedi erzak alacağım. Ramazan'a da 2 gün vardı. Hani üzüldüm. Orada da 100 lira vardı verdim. Üstünü vermedi bana. 20 lira verecekti vermedi. Ben dedi şey dedi haftaya sana süt getireyim, peynir getireyim, yumurta getireyim de bekliyorum. Ramazan'ın yarısı geldi hala gelecek. Gelmedi. Ondan sonra kız kardeşime vermiş 3 kilo diyor. Demek ki balkondan bakan o da burada oturuyor. O da diyor ben huylandım diyor. Ağzıma alıyorum su akıyor ağzımdan diyor. Bunu tülbente koymuşlar. Bir keseye torbaya koymuşlar yoğurt süzüyor gibi. Şarıl şarıl 3 kilo yağ işte o kadar şu kadar kalmış. Suymuş. Bir de margarin olduğunu söyledi. Ondan sonra böyle oğlum gelmedi. Bekliyoruz gelmedi.
Hesabından yazdı, Yenikent Anneleri hesabından. Bu şekilde kadının geldiğini bize.
Biz duyurmak istedik. Böyle su gibi bir şey.
Evet, sizinki daha yumuşak.
Evet. Ya herkese farklı bir hile yapmış.
Püre gibi. Bu biraz bu buzluktan yeni.